Evet, selamlar dostlar. Neredeyiz? Adana Seyhan Nehri yakınlarındayız.
Buyur hocam.
Evet, şu an Adana'dayız. Balık avına gidiyoruz. Yolda mola verdik. Hüseyin Lurki her zaman olduğu gibi yemek müdürümüz, mutfak müdürümüz. Gösterelim bize dürüm yapıyor.
Zorluğumuz abi.
Evet. Evet, yemeği sen söyle Hüseyin Lurki. Ne bu yemeği?
Abi bizim bu Reyhan'ın meşhur ecce diyoruz biz. Başka yerde mücver diyorlar buna.
Mücvar diyorlar değil mi abi? Bu mücvar.
He, bizde ecce abi. Bizde Arap kültürü var ya burada abi.
Tabii.
Suriye'ye.
Abi başka ne koyacaksın? Şimdi bu yumurta.
Abi buna mı şimdi?
Bu yandaki mücvar.
Şimdi buna abi biber doğrayacağız abi.
Şimdi bir de biber doğrayacaksın değil mi abi? Acı biber bu.
Abi şimdi aynen bizim biberimiz olmaz.
Zehir gibi. Bibersiz olmaz diyorsun.
Abi bir de işin bunun en büyük can alıcı noktası var.
Evet.
Taze nane abi.
Evet, nane. Nane nane. Bu kimdi o meşhur şarkıcı abi?
He.
Arıyorsun şimdi adam ve arıyorlar programı, adam iki yüz milyon euro istiyor program başına.
Allah Allah.
Ajdar ajdar. Tabii tabii.
Abi işin püfü noktası ne biliyor musun? Bunun olmazsa olmazı kimyon abi.
Bu ne abi? Kimyon.
Kimyon, sumak, baharatı abi.
Evet. Baharatı.
Dava bu abi.
Olay bu diyorsun.
Olay bu abi. Bu olmazsa zaten bu yenmez abi.
Evet, eline sağlık Hüseyin abi.
Geldik abi, maydanozumuzu atacağız.
Maydanoz da var daha. Değil mi abi?
Dur abi diyor, limon sıkacağız.
Oo, sayın seyirciler. Eline sağlık abi.
Şimdi limonu da barut tuzu böyle atıyor yukarıdan.
Evet. Ha, sen de bir daha abi kaldır, o görüntüyü tekrar çekmem lazım. Dur ya. Ha. Abi füze gibi indin. Nasıl indin ya? Siha, siha gibi indin aynı ya.
Abi.
Sayın seyirciler. Demin gösterdiğim gibi Hüseyin abi yemeği hazırladı. Şimdi onu dürüm şeklinde alıp yiyeceğiz. Yakın olan varsa buyursun. Evet, yanımda Ahmet hocamız var. Kıymetli hocamla birlikteyiz. Hocam başladı dürüme. Maşallah, afiyet olsun hocam. Çok güzel bir inşallah av geçireceğiz. Balık avı.
İnşallah.
Buradan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın dostlar. Eyvallah.